Nezir sadece elçi, yani bir beşerin gönderilmesiyle olmaz. İnzâr herhangi başka bir vasıtayla da olur. Cenab-ı Hakk'ın bir kulunu uyarması illa onu elçi göndererek veya nebi göndererek uyarması manasına gelmemekte. Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir küçük azap dokundurması, bir hastalık göndermesi yahut başına bir felaket getirmesi de yine uyarı manasındadır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onlara küçük küçük azaplar tattırırız ki büyük azaptan önce, yani cehennemden önce لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, ola ki geri döneler diyen ayette de Cenab-ı Hak benzer uyarılarını başka hangi argümanlar üzerinden yapabildiğini, yaptığını bize ifade ediyor. Dolayısıyla biz geçmiş ümmetlerde peygamber gönderilmiş, gönderilmemiş, gönderilmişlerin yahut gönderilmemişlerin durumu nedir? Bunlar nasıl olacak, şunlar nasıl olacak türden yoklamalarımızı tarihin her evresine uzatmamız evvela bilgimiz ve sınırlı bilgimiz açısından mümkün değil. Cenab-ı Hak bize temel bazı bilgileri veriyor. O da şu. Diyor ki وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Bir defa siz şunu unutmayın. Rabbiniz kullarına zulmeden birisi değildir. Dolayısıyla hangi dönemde olursa olsun Allah bir kimseye neyi vermişse onu istemiştir. Vermediği bir şeyi akletme yetisi vermediği halde, kalp vermediği halde o kişiden fıkh etmesini, akletmesini beklememiştir. Allah bir kimseye ilgili gerekli yeter koşullar sağlanmadığı sürece onu o ortamda, yani koşullara haiz olmayan ortamda sınamamıştır. Ne vermişse onu istemiş. Aksi takdirde